Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttekullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzu bi rabbil felak. Min şerri mâ halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hasad. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm İzâ se'elte fes'elillâh ve izâ ista'ante festa'in billah. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah kemâ kâl. Mümin kardeşlerim, imtihanımızın devam ettiği şu dünya hayatımızda çeşitli imtihanlarla, fitnelerle karşı karşıya kalabiliriz. Bildiğimiz veya bilemediğimiz şeyleri hurafe gibi veya masiyet gibi şeyleri bilemeden yapmış olabiliriz. Onun içindir ki insanoğlu zayıf yaratılmış. Hayatın bu mücadelesine karşı devamlı olarak Cenab-ı Allah ile irtibat halinde olması, bu bağı koparmaması lazımdır. Tabi bu bağın koparılmaması onun emirlerine bağlılıkla olur. Bunu zaman zaman sizlere söylüyorum. Namazsız, oruçsuz, hacsız, zekatsız veya bildiğimiz bilmediğimiz birçok hayır hasenatı yapmak, Cenab-ı Allah ile olan manevi bağın kuvvetlenmesine sebeptir. Bunlar yapılmadığı takdirde bu manevi bağ da zayıflar, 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 imanın da zayıflamasına kadar gider ve maazallah bu böyle devam eder de, evet, hayatın sonuna kadar Allah göstermesin devam ederse bir gün şeytan ayağını kaydırır ve son nefesinde de kendisi için beklenmiş olan ve gelecek olan akıbetten kurtalamaz. Onun içindir ki mümin kardeşlerim, sizlere hepinizin de ezberinde olan bu Kur'an-ı Kerim'den okuduğum ki Kur'an-ı Kerim'in 113.
Sure-i Celilesidir. Biliyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Cibril vasıtasıyla gelmiş ve tabi 6666 ayeti kerime ve ondan sonra da 114 sureden müteşekkil, evet, mukaddes bir kitaptır. Cenab-ı Mevla'nın kelamıdır. O bakımdan bu 113. Sure-i Celile Felak suresi olarak adlandırılmıştır. Felak aslında sabahleyin karanlıktan sonra güneşin doğması manasına geliyor. Onun için ben ayetler üzerinde durarak sizlere açıklama yapmak istiyorum. Cenab-ı Allah buyuruyor ki: Kul e'udu bi rabbil felak. De ki ey peygamberim, e'udu sığınırım. Hani e'udu billahi mineşşeytanirracim diyoruz ya. E'uzu Arap dilinde, Arapçada sığınmak manasına geliyor. E'uzu ben sığınıyorum. Ne'uzu biz sığınıyoruz manasında. Evet. O bakımdan ben sığınırım bir Rabbil felak. Felak yani sabahleyin güneşi karanlıklardan çıkarıp da doğuran, yani meydana getiren, doğduran daha doğrusu diyeyim ki yanlış anlaşılmasın. Evet. Kelimelere de dikkat etmek lazım geliyor. Bu işte lisanlarda olan bir zafiyettir. Yerinde, ortamında kullanmazsan ters anlaşılabilir. O bakımdan doğduran diyelim. Evet. Cenab-ı Allah'a, Rabbil Felak, ona ben sığınıyorum. Neden? Min şerri ma halak. Yaratılmış olan ne varsa, ma halak, yaratılmış olan ve zarar veren her şeyden Ya Rabbi sana sığınırım. Yaratılmış olup da evet, Müslümanca yaşamayan insanlar, onların şerleri de vardır. Değil mi? Yaratılmış olduğu halde, değil mi? Yaratılmıştır. Şeytanın şerri var. Zaten Rabbil Felak o onu da kapsıyor. Ayrıca tabiatıyla ve ma halaktul cinne vel ins. Evet. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattığı bu göremediğimiz varlıkların şerrinden de sana sığınırım manasındadır. Geniş bir kelime.
Bildiğimiz, bilemediğimiz birçok şeyler vardır. Onların da şerrinden sana sığınırım. Mümin kardeşlerim, dikkat ediyor musunuz? Bunların şerrinden sana sığınırım derken Rabbul Alemin hiçbir zaman burada melekleri kastetmiyor. Görüyor musun? Çünkü melekler hep hayır tavsiye ediyorlar. Şu sağımızda solumuzda olan kiramen katibin melekleri ki ayeti kerimede de belirtildiği üzere kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. O çok kutsi melekler. Kiramen katibin, kutsi, mümtaz, seçilmiş melekler var ya, onlar sizin yaptığınız şeylerin hepsinden haberdardır. Allah'ın izniyle müsaade vermiştir onlara. Bu özelliği onlara vermiştir. Ve bunların hepsini bilir. Hep bilirsiniz, sağdaki hayrı yazar, soldaki de istemeye istemeye kişilerin yaptıkları günahları yazarlar. Tabi onların usulü bu. Hayır olanları sağdaki melek yaparken çok sevinir. Evet, çok sevinir. Sol taraftaki de şerleri yazıyor ya, o bu günahtan dolayı yazmak için bekler 24 saat. Tevbe istiğfar ederse onu yazmaz. Evet, bunları çok söylüyoruz, anlatıyoruz. Çünkü bunlardan da haberimiz olması lazım, temkinli hareket etmemiz lazım, gerekiyor. O halde uyanık olalım. Günah işlediğimiz zaman tevbe edelim. Tevbe değil mi? Etmek lazım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz, ya eyyühen nas, tubu ilallahi. Ey insanlar, sizler Allah'a tevbe ediniz. Fe inni etubu fil yevmi mi'ete merra. Ve fi rivayetin seb'ine merra. Ben bile bir peygamber olduğum halde buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Peygamber geçmiş, gelecek günahları affedilmiş. Sabahlara kadar ibadet ediyor. Tevbe istiğfar ediyor. Tabi uyuyor da, onu da söyleyeyim. 7-24 hep ayakta değil, uykusuzluk da yok. O da bir insan. Beşer, yer, içer. Evlenir, aile hayatı olur. Çünkü melek değil. Onu Cenab-ı Mevla insanlar içerisinden, hikmetten dolayı peygamber olarak seçmiş, göndermiştir. Bütün peygamberler hep insandır. Melek olsaydı o zaman akıbet daha fazla başka olurdu. Tabi insan olduğu halde Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendi insanlar inanmamak için ona mâ lihâder racul, bu peygambere ne oluyor ya? Peygamberlik davasında bulunuyor. Göklerden, şuradan, buradan, kıyametten bize haber veriyor ama ye'kulu, yiyor, içiyor, yatıyor, uyuyor diyor.
Bak hemen bir bahane bulmuş. İnanmayanları görüyor musun? Şeytan nasıl nasıl tuzaklar kuruyor. Aman mümin kardeşim, sen ha uyuma. Gözünü aç. Uykuda isen bak, uyandırmaya çalışan Cuma gününde bir kardeşiniz var, onu iyi dinleyin. Tamam mı müminler? O ayrı bir husus. Demek ki zarar veren insanlar var. İnsanların dışında göremediğimiz varlıklardan şeytan var. Tabi cinler de var ki kafir olanlar zarar veriyor. Onların da inançlı inançsız olanlar var. Tabi bir gün herkes hesap verecektir. O cinler de öyle inanmadıklarından dolayı zannetmeyin ki orada kıyamet gününde başı boş bırakılacaklar. Yok. Kimse bırakılacak. Allah o hesap gününde bizlere yardım eylesin. Allah'a şükürler olsun ki mümin kardeşlerim, Cenab-ı Mevla bizleri ümmeti Muhammed olarak bu şerefle şereflendirmiştir. Biliyor musunuz şu ümmeti Muhammed olmanın güzelliğini, üstünlüğünü biliyor musunuz? Belki duymuşsunuz ama ben bir hadis hatırlatayım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz beni görerek, gördüğü halde inananlara ne mutlu olsun, onlara müjdeler olsun mealinde bir şey buyurmuş kardeşlerime. Siz kardeşlerimize ne mutlu olsun. Evet. Onlara ne mutlu olsun. Ne mutlu ki beni gördünüz. Ama beni görmeden iman etmiş olan gelecekteki kardeşleriniz, onlar sizsiniz işte. 7 defa ne mutlu olsun. Bak 1'e 7. Tabi sahabenin mevkii de bir başkadır. Ha, anlıyor musun? O bir başka. Ama bundan sonra da görmediği halde inanan biz ümmeti Muhammed'e de 7 defa ne mutlu olsun diye buyurmuş Aleyhisselam. 7 defa müjdeler olsun diye buyurmuş. Çünkü bizim konumuz o halde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmeti olma şerefine yaklaşık bizi yakıştıracak, evet, bizi yaklaştıracak, hem yakıştıracak hem yaklaştıracak amelimiz olsun müminler. Bir gün can kafesten uçar giderse eyvah demenin hiçbir mana ehemmiyeti yok. Kur'an-ı Kerim'de bunlara çok haber veriyor. Kur'an-ı Kerim bunlara haber veriyor. Yani gelip o dünyada başıboş yaşayıp inanmayan kimseler kıyamette, ahirette böyle o bekledikleri ya daha doğrusu inkar ettikleri azabı karşılarında gördükleri zaman diyeceklerdir. Yani böyle ah edeceklerdir.
Bu bir hakikattir mümin kardeşler. Beni korkutuyorsunuz, bizi korkutuyorsunuz. Hiç kimse demez. Kur'an böyle diyor. Ben de size söylüyorum. Yani tedbirli olalım diye, tamam mı? Evet. Ama onlar ah vah edecekler. Hiç ah vah etmeye gerek yok. Ne kadar ah vah etmiş olsanız bile size bir faydası yok. O bitti artık. Değil mi? İnkata amelu. Ameli de bitiyor. Her şey bitiyor. Onun için müminler mevzuyu değiştirmeyelim. Demek oluyor ki 7 defa müjdeler olsun denen bizler ümmet olduğumuz takdirde bu müjdelere, değil mi, nail olacağız inşallah. Mümin kardeşlerim, o halde şu güzel dinimizi, şu mükemmel dini mübin İslam'ı batıl olan şeylerle bozmayalım. İmanımızı, itikadımızı muhafaza etmek için amellerimizle onu sağlam, sağlam mı? Evet, sağlam kaleler içerisine alalım. Mümin kardeşlerim, canı gönülden dinlediğinizi görüyorum, hissediyorum. Onun için ayete tekrar dönüyorum. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak. Ya Rabbi, yani sen o güneşi doğduran Rab'sın. Çünkü ebedi olarak karanlıkta kalırdık eğer ki sermeden ila yevmel kıyame, ila yevmil kıyame, evet, geceyi devamlı karanlık kılmış olsaydı da doğdurmamış olsaydı o aydınlık veren, ışık saçan güneşi, hayat veren bir nevi. Değil mi? Güneş aynı zamanda hayattır. Yakıcıdır ama hayattır. İnsanlar ona muhtaç, bitkiler muhtaç. Bitkilerin veyahut da ağaçların meyve vermesi için özümleme yaparak o elmanın, armutun veya ne bileyim çileğin, şunun bunun özümleme yapabilmesi için, çürümemesi için mutlaka güneş ışığına ihtiyaç vardır. Anlatabiliyor muyum? O bir hayat veriyor aynı zamanda. Ve düşünüyor musunuz müminler? Ya akşam oluyor, sabah oluyor. İşte Rabbimiz bu ayet-i kerimede de buyuruyor ki, eğer ki geceyi gündüze çevirmemiş olsaydı, men ilahun gayrullah. Allah'tan başka bir ilah var mıdır? Bu karanlık çöktüğü zaman aydınlığı getirecek bir başka ilah var mıdır? Varlık var mıdır buyuruyor. Kur'an böyle düşüncemize de mantığımıza da hitap ediyor. Niye düşünmüyorsunuz? Kur'an'ın birçok ayetlerinde var. Niye akıl etmiyorsunuz? Efela ta'kilun. Niye akıl etmiyorsunuz? Niye düşünmüyorsunuz? Bunları düşünün ey insanoğlu. Senin ömrün belli bir zaman.
60, 70, 100, 150 olsun. Değil mi? O itibarla mümin kardeşler, elhamdülillah sabrediyoruz. Bu emirleri yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Bu dünyamızda bizim bu imanımıza kastetmeye çalışan, yani iman çok büyük bir hazinedir. Bir hazine olsa, değil mi? Haddini hududunu bilmeyen, İslam'dan haberi olmayan kimsenin bu hazinesine hırsızlar ne yapar? Göz koyar. Şunu nasıl etsem de elimden alsam. İşte bu bizim hazinemize de bu zararlı varlıklar göz koyuyorlar kardeşler. Başta şeytan, ondan sonra şeytanın avaneleri. Avane ne demek? Yardımcıları. Söylediğim gibi onun yardımcıları çoktur. Yemiyorlar, içmiyorlar, uyumuyorlar. Yorgunluk yok onlar. Gece gündüz çalışıyorlar. Biraz daha şu Beni Adem'den nasıl intikam alırız diye. Cenab-ı Mevla ona o özelliği, o müsaadeyi vermiş. Ama demiş ki kıyamet günü olduğu zaman o zaman yani sen görürsün, göreceksin. İşte böyle. O bakımdan zarar veren şeyler çok. Bu zararlardan hazinemizi koruyalım. O bakımdan son zamanlarda da görüyorum, duyuyorum, işitiyorum. Sihir, büyü, efendim bid'at olan bazı şeyler var. Efendim evliya kabirlerine veya kabir olan gidip çaput bağlamalar, şunlar bunlar. Hatta bu evliya kabirlerini de aşmıştır. Ben bir defasında Meryem Ana tabir edilen bir mekana gittim. Orada arkadaşlar tavassul ettiler. Hani bir görelim. Oho, baktım ki neler var neler. Böyle iki duvar gibiydi hatırladığım kadarıyla. Oradan giriyorsun. Orada iki tane oturmuş işte görevli, artık papaz mıdır ne bilmiyorum. Bu da Türkiye'mizde. Başka bir yerde olmuyor. Mümin kardeşler ne kadar yazık değil mi? Ve bu yazılan şeyleri okudum. Neler var orada? Hatırımda. Evlenememiş işte oraya bağlıyor, ondan sonra dilek tutuyor. Veya imtihana girmiş dilek tutuyor. Şu olan, bunlar da ondan istemeye bakıyor. Bak bak bak. Bir defa arkadaş, kardeşim şunu söyleyeyim, çok acı bir şey. Bakıyorum ki isimleri hep Müslüman ismi. Bir tane gayrimüslim göremedim yani, bakma hep bizim oradaki. Ne kadar biz dinden, imandan soğuduk görüyor musun? Şu tehlikeleri görüyor musun? Bunlar müşriktir, müşrik. Kafirden de daha aşağı. Müşriktir. Allah'a şirk koşuyor. Hem iki bakımdan da müşrik oluyorlar. O zaten bozulmuş bir itikat o, yani oraları ziyaret edip o şekilde. İkincisi de sen yardımı Ondan değil de Cenab-ı Allah'tan istemen lazımdır. Bir Müslüman ise öyle şeyler yok. Sihirle, büyüyle, efendim nazar boncuğuyla, şunla bununla, efendim böyle şeylere uzatmayalım. Onun için bunlar çok zararlı şeyler. Mümin kardeşlerim, bunları size hatırlatıyorum ki bilmeden yapıp da şu güzel hazinemiz olan imandan mahrum kalmayalım. Onun için söylüyorum. Onun için tekrar ediyorum. Biliyorum, görüyorum. Dizleriniz de ağrıyor ama evet, biraz da uzatıyorum gibi ama mümin kardeşlerim onun için bunları da söylemek durumundayım. Haftada bir defa buluşuyoruz. Şu korona musibeti zamanında yani insanlık bir felakete doğru gidiyor. Ya bu giden bizim yani cinsimizden olan insanlar, yakın akrabalarımıza, uzak olmasa bile kafirler hepsi diğer şeyde, hepsi de Beni Adem, mümin kardeşlerim. Biz niye üzülüyoruz? Onların bu hali ebedi orada kalınacak. Kurtuluş yok. Oradaki azaba kimse tahammül edemez. Bundan dolayı Allah hidayet versin diye de dua ediyoruz olmayanlara. Değil mi? Bunlar dua ediyoruz. Üzüntümüz yani yoksa tabiatıyla yani şöyle üzülüyoruz, niye inkar etti şeklinde değil. Üzüntümüz onların ebed aleminde hiçbir zaman iflah olmayacaklarıdır. Bunları bilen alimler onun için tir tir titriyorlar. Bildiklerinde içerilerinde hazmedemiyorlar. Yani hazmedemiyor derken tutamıyorlar. Ya bu felaketten şu insanlığı kurtaralım diye. Tirim tirim titriyorlar. Anlatmaya çalışıyorlar. Mesele onun için mümin kardeşlerim böyle yanlış yollarla değil mi itikadımıza zarar ziyan vermeyelim mümin kardeşlerim. Benim zaman zaman söylediğim şeyler vardır. Dünya nüfusu şu anda 8 milyar. Müslümanlar yapılan bu hesabı 2 milyar kabul ediyorlar. Öyle mi? Öyle. Diyorum ben. Şu 2 milyar. Diğer kaçtır? 6 milyar kişi nere imansızlıkları sebebiyle? Yani bizim itikadımızdaki bu öyledir. 2 kere 2 4 5 etmez. Bu böyledir. Bunu inkar etseler de inkar etmezse böyledir. Ama düşününüz, hani Müslümanlar içerisinde belki ayıklanacak olanlar vardır. Ben onu bilemem. Vardır yani, mutlaka var. Şu dediğim şekilde değil mi? Efendim şuralardan, buralardan böyle çaput asmakla, dilek dilemekle gidenlerin bunların demek ki ayıklanırsa böyle sadece nüfus kağıdında Müslümandır, ismi efendim şudur budur Müslüman ismi diye buna bakılmayacak. İmanına bakılacak. Mümin kardeşlerim onun için Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak, yaratılmış olan her şeyin, her kötülük verenin şerrinden Rabbim sana sığınırım diyoruz.
Bunu imanla, itikatla söylüyor. Min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ haset diye bu Kur'an'da bir suredir. Söylediğim gibi ve bu tabiatıyla bir sebebi nüzul dediğimiz niçin gelmiştir, o da var. Görüyorum ki vakit de artık epey zamandan beri hutbede duruyorum. Sizin de sabırsız olduğunuzu ister istemez iş güç var, bir de korona biraz tetikliyor bizi, camiden de sanki soğutuyor gibi oluyor. Ama müminler, mümin olan bizler inşallah camilerimizde hani bir söz var, el müminu fil mescidi kessemeki fittayr, fil mai. Yanlış söyledim. Kessemeki fittayr olmaz. Kessemeki fil mai. Yani mümin sudaki balık gibi mescitte sakin, sükunet içerisinde tereddüt etmiyor. Bu kadar huzur buluyor, huzur, huzur. Bu böyle söylenmiş bir güzel sözdür. Ama ayetlere, hadislere göre de hakikaten öyle olması lazımdır. Ama ayet değil, hadis de değil. Ama vel münafiku fil mescid kettayr fil kafes. Münafık olan da kafesteki kuş gibidir. Oradan oraya sıçrar, durur. Rahat, huzur bulamaz. Hapsedilmiş gibi olur. Mümin kardeşlerim, benim hedefim o, bu değil. Bunu vermekle de hiçbir kimseyi sakın ha şu mübarek cuma saatinde, bayram saatinde suçluyorum manasını çıkartmayın. Ama böyle olmamız lazım. Bugün müminlerin de bayramıdır. Lütfen kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri taksiratlarımızı affı mağfiret buyurur. Sevgili Peygamberimizin 7 müjde vardır. Benden sonra gelen ümmetime dediği ümmetlerden bizi kılsın. Ela inne ahsenel ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. İzâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Barakallahu lena ve lekum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala innallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ve barakte ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina.
İlahel alemin dini mübin İslam'ın nusretine büyük eyle ya Rabbi. Beşeriyetin nuru imanı temir eyle ya Rabbi. Ehli İslam'ı aziz, mansur, muzaffer eyle. İslam'ın şu ıslah et, ıslah eyle ya Rabbi. Islah et. Kadiri değilse bizim üzerimize rahmet eyle. Ve kuvvet icap eyle. Ya Rabbel alemin, ya İlahi. Cemaatinden, rahmetinden mahrum. Allahümme gfir vel cemaat. Allahümme gfir vel cemaat. Allahümme gfir vel cemaat. Allahümme gfir vel cemaatel gaibin. Allahümme gfir vel cemaatel gaibin. Allahümme salli. İbadallah. Yevme la yenfe'u malun ve la benûne illâ men etallâhe bi kalbin selim.
Allah.